Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Paragraf Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta Yeni Nesil Yorumlar birinci testimizde soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Muhabir sorusunu soruyor ve organizatör cevap veriyor. Festivaller dünyanın her yerinde yapıldıkları şehrin ismiyle anılıyor. Biz de kentin tanıtımına katkıda bulunmak için buna ayak uydurmak istedik. Bu yüzden Altın Koza Film Festivali'nin adını Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali olarak değiştirdik. Muhabir ikinci sorusunu sorduktan sonra yine organizatör cevap veriyor. Elbette mesela bu akşam tekstil tasarım yarışması var. Adana'da üretilen kumaşların değerlendirilmesiyle ilgili çalışmalar olacak. Defileler yapılacak. Geçen haftada Lezzet Festivali vardı. Adana'da bunlara benzer kültür ve sanat etkinlikleri ve toplantılar çok sık yapılacak. A şıkkı. Adana için film festivallerinin merkezidir diyebilir miyiz? Adana'da en çok ilgi gösterilen festival hangisidir? Burada A şıkkında iki sorunun cevabını bulamadık. C şıkkına baktım. Birinci soru, isminin değişmesi festivalin yapılış amacını etkiledi mi? Burada amacından bahsetmemişti zaten. İkinci sorumuzda da kültür ve sanat etkinlikleri organize etmek için neden Adana'yı tercih ettiniz demiş. Bunun da cevabı yok. D şıkkına baktık. Festivaller ne zamandan beri yapıldıkları şehirlerin adlarıyla anılıyor? İkinci sorumuz, Adana'yı kültürel açıdan tanıtmak için ne, ne gibi girişimleriniz oldu? Bu soruların da cevabını bulamadık. E şıkkına baktığımızda birinci sorumuz, Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali şehrin tanınmasına katkı sağladı mı? İkinci sorumuz, Lezzet Festivali'nin Adana'da büyük ilgi görmesinin sebebi nedir? Yine bu sorularımızın cevabını bulamadık. Şimdi B şıkkına baktığımızda Altın Koza olarak bilinen festivalin adı neden değişti? Burada isminin neden değiştiğini söylüyor. Diyor ki dünyanın her yerinde yapıldıkları şehrin ismiyle anıldığı için kentin tanıtımına katkıda bulunması için ismini ne yapmışlar? Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali yapmışlar. İkinci sorumuzda da Adana'yı kültür ve sanat alanında yeni etkinlikler bekliyor mu demiş. Elbette diyerek cevabını veriyor. Bu akşam tekstil tasarım yarışmasının olacağından, geçen hafta Lezzet Festivali'nin olduğundan bahsetmiş. Yeni etkinliklerde devam edecektir demiş. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki araştırma sonuçlarından hangisi bu sorulardan herhangi biriyle ilişkili değildir? Üzüm çekirdeği kolesterolü nasıl etkiler? Üzüm çekirdeği kansızlığı giderir mi? Üzüm çekirdeği ne kadar tüketilmelidir? Üzüm çekirdeği kişinin görünüşünü etkiler mi? A şıkkı. Üzüm çekirdeğinin içindeki yüksek demir oranıyla kan yapıcı özelliğe sahip olduğu tespit edilmiştir. Bakın burada kansızlığı giderir mi diye sormuştu. Evet, burada kan yapıcı özelliğe sahip olduğu belirtildi. B şıkkına baktım. Üzüm çekirdeğini sağlıklı bir bireyin günde bir tatlı kaşığı kadar tüketmesi gerektiği ifade edilmiştir. Yine baktığımızda ne kadar tüketilmelidir diye sormuştu. Bununla ilişkilendirdik. C şıkkına baktım şimdi. Üzüm çekirdeğinde fitoöstrojenlerin bulunduğu ve bunların kolesterol birikimini önlediği saptanmıştır. Burada kolesterolü nasıl etkiler dedi. Bununla da ilişkilendirdik. E şıkkına baktım. Üzüm çekirdeğinin hücre yenileyici etkisiyle cildin çok daha canlı görünmesini sağladığı anlaşılmıştır. Kişinin görünüşünü etkiler mi diye sormuş. Evet, canlı görünmesini sağladığı anlaşılmıştır. D şıkkına baktım. Üzüm çekirdeğinin ölçülü bir şekilde tüketilmesinin kilo alımına sebep olmayacağı ortaya konmuştur. Burada kiloyla ilgili bir şeyden bahsetmedi. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle durumlarından hangilerine gönderme yapılmamıştır? Güneşin yüksek enerjili mor ötesi ışınlarına uzun süre maruz kalmanın yorgunlukla sonuçlanan etkileri bulunur. Mor ötesi ışınların cilt hücrelerimize verdiği hasarın onarılması için bağışıklık sistemimiz güneş yanığı olan bölgelere daha fazla kan iletilmesini sağlar. Böylece sorunlu hücrelerle ilgilenecek akyuvar hücreleri de o bölgeye taşınır. Ancak kan akışıyla birlikte vücut sıvılarının güneşten zarar gören bölgelere yönlendirilmesi vücudun geri kalanında terleme gibi su gerektiren vücut ısısını dengede tutma süreçlerinin işlemesini aksatabilir. Bu durum da yine yorgunlukla sonuçlanır. Sıcağın ve güneşin neden olduğu yorgunluğu atmanın yolu ise oldukça kolay. Serin ve gölge bir alanda dinlenerek kaybedilen suyu vücuda geri kazandırmak. bir. İnsan vücudunun güneş yanıklarıyla mücadele edebilen karmaşık bir sisteme sahip olması bu durum derken bundan bahsetmedi. iki.
Vücudun bir sorunla baş ederken verdiği tepkilerin başka olumsuzluklara neden olması. Evet, bakın burada kan akışıyla birlikte vücut sıvılarının güneşten zarar gören bölgelere yönlendirilmesi, yani vücut burada bir sorunla baş ederken ne yapıyor? Vücudun geri kalanında terleme gibi su gerektiren vücut ısısını dengede tutma süreçlerinin işlemesini aksatabiliyor. Yani başka olumsuzluklara neden oldu. Buna ulaştık. üç. Güneşin neden olduğu yorgunluktan kurtulmanın serin bir yerde dinlenmeyle mümkün olması. Bu devamında anlatılan bir, burada e, serin ve gölge bir alanda dinlenerek kaybedilen suyu vücuda geri kazandırmak, bu devamında anlatılan bir yorumdur. Öncesinden bizim ele almamız lazım. Yani burada bu durum derken ikiye ulaşmıştık. Bu yüzden üçe de ulaşamıyoruz. Bu noktada lütfen dikkatli olalım. Tuzağa düşmeyelim sevgili arkadaşlar. Sadece ikiye ulaşabiliyoruz. bir ve üçe ulaşamıyoruz. Bizden gönderme yapılmamıştır demişti. Gönderme yapılmayan bir ve üçtür. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse bütün insanların yiyeceklerin tadını aynı algılamadığı sonucuna ulaşılır. Tatları algılarken tat alma duyusu kadar koklama duyusu da önemli bir yere sahip. Çünkü beynimiz yiyeceğin tadına dair bir veri oluştururken onun nasıl koktuğunu da hesaba katıyor. Bu nedenle A. Tadı tanımlamak farklı duyusal deneyimlerle ilgili olduğu için basit ve sıradan bir iş değildir. C şıkkı, besinlerin tadına varabilmek için koklama duyusunun sorunsuz çalışmasını sağlamalıyız. D şıkkı, bir gıdanın tadı kimyasal tat ve koku tarafından belirlenen duyusal izlenimlerle, izlenimlerle anlaşılmaktadır. E şıkkı, koku yiyeceklerin lezzetinin en önemli belirleyicisi olup nefes alıp verirken deneyimlenmektedir. Bize neyi soruyor? Bütün insanların yiyeceklerin tadını aynı algılamadığı sonucuna. Bakın şimdi B şıkkına. Koku duyusu sağlıklı olan bireylerin tat alma konusundaki hassasiyetleri daha yüksek oluyor. Demek ki koku duyusu sağlıklı olan bireyler tat alma konusundan daha hassassa bütün insanlar yiyeceklerin tadını aynı algılamıyor demektir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dijital ekonomi ve işsizlik arasındaki ilişki çok yönlü ve karmaşıktır. Dijital ekonomi yeni iş fırsatları yaratırken bir yandan da belirli endüstrilerdeki insan emeğinin yerine dijital teknolojileri koyarak iş kayıplarına ve işsizliğin artmasına neden olmaktadır.
Emek piyasasına yönelik bazı katı düzenlemeler ve istihdam üzerindeki vergi yükünden dolayı insan çalıştırmak bazen aşırı maliyetli bir hale dönüştüğü için şirketler işe alımlarda gönülsüz hareket ediyor. Bu da işsizliğin artmasına yol açıyor. A şıkkı iki farklı görüşten hareketle yapılan eleştirileri farklı üsluplarla ele almaktadırlar. B şıkkı farklı görüşlerin birbirini destekleyen yönlerini kanıtlarla pekiştirmektedirler. C şıkkı aynı alandaki ilerlemelerin birbirlerinden farklı yönlerini açıklamaktadırlar. D şıkkı benzer durumlarda ortaya çıkan problemlerin çözümüne yönelik örnekler sunmaktadırlar demiş. Bunların hiçbirinin birisinin bu parçalarla bir ilgisi yok. E şıkkına bakalım. Farklı sebeplerin aynı sonucu doğurduğunu vurgulamaktadırlar. Bakın birincisinde sebep dijital ekonomi, ikincisinde sebep aşırı maliyet. İkisinin ortak sonucu ne? İşsizliğin artması, işsizliğin artması. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki parçalardan hangisi tarihi romanların konusu tarihi olaylardan ya da tarihte yaşamış kahramanlarla onları kuşatan gerçek veya hayali kişilerin hayat ve maceralarından seçilmeli veya bu romanların içeriğinde tarihin izleri görülmelidir düşüncesine uzak düşmektedir? B şıkkı Tarık Buğra'nın Osmancık romanı Osman Bey'in çocukluğundan Bursa'nın fethine kadar geçen sürede yaşananları ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarını işler. Yani tarihten izler görülür. Gerçek yaşantıyla bir ilgisi var. Ne dedi? Tarihte yaşamış kahramanlarla onları kuşatan gerçek veya hayali kişiler. B şıkkında ulaştık. Biz neyi arıyoruz? Uzak düşeni arıyoruz. C şıkkı Namık Kemal'in bin sekiz yüz seksen yılında yayımladığı Cezmi adlı roman ikinci Selim döneminde İranlılarla yapılan savaşta yer alan vatansever asker Cezmi'nin başından geçenleri anlatmaktadır. Bakın burada ikinci Selim dönemi C şıkkı elendi. D şıkkı Yakup Kadri'nin Yaban romanı Anadolu'nun iç kısımlarında bulunan bir köye yerleşen bir Türk aydını ile bu köyde yaşayan köylülerin yaşadığı çatışmaları anlatır. Kurtuluş Savaşı yıllarındaki Anadolu'nun içinde bulunduğu durumu dile getirir. Bakın burada Kurtuluş Savaşı dedi ve tarihten izler görüldü. E şıkkı Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler romanı yalnızca milli mücadele yıllarında geçen bir hikayeyi anlatmıyor, aynı zamanda bu dönemle ilgili oldukça kapsamlı tarihi bilgiler de veriyor demiş. Yine milli mücadele yıllarından bahsetti.
A şıkkına baktık. Peyami Safa'nın Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanı madde ve mana karşısında toplumla kendi ruh dünyası arasında çatışma yaşayan aydının bir senteze ulaşarak olgunlaşmasını ele almıştır. Burada herhangi bir tarihi kişilikten, tarihsel bir izden bahsetmedi. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Aşağıdaki parçalardan hangisi üstün zekalı ve yetenekli çocukların öğretmenleri de üstün zekalı mı olmalı sorusuna cevap vermektedir. A. Öğrenci öğretmen ilişkisinde sağlıklı bir bağın oluşması için güven çok önemlidir. Öğretmen bir konuda bilgi sahibi olmadığında bunu açık yüreklilikle söyleyebilmelidir. Aksi halde üstün zekalı ve yetenekli çocuğun öğretmenine güveni sarsılabilir ve çocuk öğretmenin otoritesini sarsıcı davranışlar sergilemeye başlayabilir. Burada öğretmenin üstün zekalı olup olmadığının bir cevabı yok. B şıkkı, üstün zekalı çocuklara öğretmenlik yapmak isteyen bir kişinin bu çocukların özelliklerini tanıyabileceği özel bir eğitim alması gerekir. Bu çocuklarla çalışmayı hedefleyen öğretmenlerin esnek, yaratıcı, araştırmacı ve yeniliğe açık olması gerekmektedir demiş, ancak üstün zekalı olup olmadığına değinmemiş. D şıkkı, başarılı olmak isteyen öğretmen adil olmalıdır. Eğitim ortamında adalet herkese eşit davranmak değil, herkese ihtiyaçları doğrultusunda davranmaktır. Çünkü yeri geldiğinde farklı özellikteki öğrencilerin ilgilerine ve ihtiyaçlarına, daha da önemlisi hazır olma düzeylerine göre etkinlikler hazırlanması gerekir. E şıkkı, üstün zekalı çocukların eğitiminde üst düzey düşünme becerilerinin yer alması şarttır. Üst düzey düşünme becerileri ise yaratıcılığın önemsendiği, eleştirel düşünmenin öğretildiği, gerektiğinde otonom bir şekilde kendi eğitimsel hedeflerini belirleyebildikleri sistemlerle mümkündür. Burada hiç zaten öğretmenden bahsetmedi. C şıkkına geldim. Özel bir grubun eğitimini üstlenmek kolay bir süreç değildir ama gerekli öğretimsel stratejileri bildikten sonra zor da değildir. Üstün zekalı ve yetenekli bir öğrenciye öğretmenlik yapabilmek için üstün zekalı olmak gerekmese de ben cevabımı aldım. Demek ki üstün zekalı ve yetenekli çocukların öğretmenleri üstün zekalı olmasına gerek yokmuş. Devamında da mutlaka sahip olunması gereken bazı temel özellikler vardır demiş. Benim cevabım burada üstün zekalı olmasına gerek yok demiş. Cevabım C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçaya göre Ayşe'ye verilen tavsiye aşağıdakilerden hangisidir? Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni paragrafta anlatım biçimleri konusunu işlerken öğrencilerinden betimleyici anlatımla ilgili bir metin yazmalarını ister. Derse katılan öğrencilerden Ayşe şöyle bir metin yazar. Yüksek dallardaki fazla olgun şeftaliler saplarından kurtularak yerlere, çimenler içinde yatanların üzerine durmamacasına yavaş yavaş dökülürdü. Toplamakla biter, tükenir şey değildi.
Mahsulün yarısı ağaçlarda kalır, pişip olgunlaştıkça aheste aheste toprağa düşer, karışıp kaybolurdu. Ayşe'ye verilen tavsiye. Ayşe kendine verilen tavsiyeden sonra metni aşağıdaki gibi düzenler. Yüksek dallardaki fazla olgun, yumuşak ve ballı şeftaliler saplarından kurtularak dolgun bir sesle yerlere, çimenler içinde yatanların üzerine durmamacasına yavaş yavaş dökülürdü. Toplamakla biter tükenir şey değildi bu hoş kokulu mahsulün yarısı ağaçlarda kalır, pişip olgunlaştıkça aheste aheste toprağa düşer, karışıp kaybolurdu. A şıkkı, betimleyici bir metin oluştururken farklı anlatıcı bakış açılarını bir araya getirmek oluşturulacak metnin içeriğini güçlendirir. Burada farklı bakış açıları yok, farklı anlatıcı bakış açıları yok. B şıkkı, betimleyici anlatımı tercih ettiğinde duygularını metnin içine katarsan objektif bir kurgu oluşturamayacağını bilmelisin. D şıkkı, betimlemede önemli olan belirli bir sıranın takip edilmesi ve bu kronolojik sırayı takip edersen metnin akıcılığını sağlarsın. E şıkkı, betimleme yapılan metinlerde sıfatları sık kullanıp nesnelliğin ön plana çıkmasını sağlayarak metnin kuruluş amacını güçlendirmelisin demiş. Bunların hiçbirine ulaşamadım. C şıkkına baktım şimdi. Betimleme yaparken tek bir duyu organından ziyade birçok duyu organına hitap ederek anlatımı daha canlı ve hissedilir hale getirmelisin. Bakın, yumuşak dediğinde dokunma, dolgun bir ses dediğinde işitme, hoş koku dediğinde koklama. Zaten aheste aheste toprağa düşmesi görmeye, gözümüze hitap etti. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır.